Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nu makamında ağırladı. Bir dizi temaslarda bulunmak için Alanya'ya gelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Alanya Belediyesi, AK Parti İlçe Başkanlığı ve Alanya Doğu Çevre Yolu Şantiyesi ziyaretlerinin ardından Alaaddin Keykubat Üniversitesi'ne konuk oldu. Bakan Karaismailoğlu'nu karşılayan Rektör Profesör Doktor Ekrem Kalan ve Alaaddin Keykubat Üniversitesi heyeti daha sonra makama geçti. Rektörlük makamındaki görüşmede Alaaddin Keykubat Üniversitesi hakkında Bakan Adil Karaismailoğlu'na bilgiler veren Rektör Kalan, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek, başta şahsım olmak üzere, Alaaddin Keykubat Üniversitesi olarak Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu'nu ağırlamaktan büyük onur ve mutluluk duyuyorum. Kendisi yoğun programı içinde göstermiş olduğu nezaketle bizlere de zaman ayırarak teşrif etmişlerdir. Kendisine bir kez daha teşekkürlerimi sunarım dedi. Ziyaretin sonunda Bakanı Adil Karaismailoğlu'na Alaaddin Keykubat Üniversitesi editörlüğünde basımı gerçekleştirilen Alaiye'den Alanya'ya adlı kitabının yanı sıra Alküderm ürünleri ve Türk bayrağı tablosunu hediye etti.